Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump ikinci kez başkan seçildiğinden beri dünyanın bilinen dinamikleri ve ezberleri sarsılmış durumda. Bugün Transatlantik İttifakı zayıflıyor. ABD egemenliğini beklenmedik yollarla sürdürmeye çalışırken Avrupa yalnızlaşıyor. Trump hem ülkesi hem de kendisi için yeniden tanrısal bir imaj inşa etme peşinde. Bu süreçte Carl Schmitt'in fikirleri Trump'ın siyasetinde yankı bulmuş görünüyor. Schmitt'in olağanüstü halde hukukun değil siyasetin üstün olduğu görüşü bugün ABD'nin iç ve dış politikasında yeniden hayat buldu. Trump dönemiyle birlikte Avrupa'nın onlarca yıldır güvendiği Amerikan şemsiyesi de dağılmaya başladı. Bu durum Avrupa'yı Rearm Europe ve Readiness 2030 gibi 900 milyar dolarlık savunma projeleriyle kendi güvenliğini sağlama çabasına itti. Ancak Avrupa'nın 5 yıl içinde ABD'nin güvenlik şemsiyesinden çıkabilmesi için sadece paraya değil etkin bir teknolojiye ihtiyacı var. İşte burada Türkiye devreye giriyor. Savunma sanayinde Türkiye'nin kanıtlanmış çözümleri mevcut. Şu an AB'nin temel olarak yoksunluğunu ve kapasite eksikliğini hissettiği alanların hepsinde Türkiye'nin sunabileceği hızlı ve kalitesi kanıtlanmış ürünler bulunuyor. Avrupa, Türkiye'ye karşı uyguladığı taraflı politikaları bir kenara bırakırsa Ankara, AB'nin 5 yıllık planlaması içerisinde daha fazlasını sağlayabilir. Ve belki de artık kartlar Trump'ın söylediği gibi Amerika'nın değil Türkiye'nin eline geçebilir.